Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Angry Granny dört oynuyoruz arkadaşlar. Böyle bir tane oyun bulduk. Ee, deneyelim dedik. Ne oluyor reis? Anlamadım. Oh my god. Granny geliyor, Granny geliyor. Granny! Granny gelme. Arkadaşlar bu Granny ama Granny ama genç hali mi, eski hali mi bilmiyorum. Yani böyle bir tane söylenti var herhalde. Tamam, çift mermimizin top, mermiyi topladık arkadaşlar. Allah Allah Allah. Şimdi şey yapalım bir. Bu buradan çıkar ya herhalde. Aa, çıkmadı. Oo, süper. Yellow key. Biz ne yapıyoruz? Ananı satayım. Sarı kutu, sarı kutu. Geç sarı kutu. Yukarıdan da. Ee, biz burayı mı aç? Aa dur, şura şura şura. Pardon. Lan arkadaş senin kapanın. Aa, zar zor yaptım ya. Granny gelme. Oo, helalsin Granny. Ya gelme dedik arkadaş. Öf, ne yapayım abi, ben bunu öldür öldüreceğim zaten de zaten öldüreceğim. Yok öyle bir şey. Ben bunu zaten öldürmem lazım illa. Yani öldürem öldüremezsek olmuyor. Lan dur lan, bari gelmişken şeyi de açak hele biz şunları. Tamam tamam tamam. Okay, let's go. Tamam, şunları da açalım. Tamam. Gidelim. Şu meşe bir atayım. Bu burada mı lan? Sarı anahtarı aldık. Yukarı çıkalım. Ha, bu da oradadır ki ya. O da var. İşte bu sıkıntı. Lan be görme reis. Ben de bir kez görmesen amına koyayım. Allah Allah. Hasbinallah. Hasbinallah. Oha. Oha, kapanı koyduğu yere bak. Lan ağır senin koyduğun yere bak. Tıkla tıkla tıkla. Ah. Bu kapanlar bana sökmez kardeş.
Başka mermi alamıyoruz. Aynen. Maksimum iki tane max. Şimdi arkadaşlar bir kırmızı anahtar alalım biz şuradan. Red key'imi ver baba. Eyvallah. Şimdi bir tane kapı açacağız. Sonra bir tane daha kapı açacağız. Yok, sandık açacağız pardon. Sandık inşallah buradadır ya. Aynen. Bir de arkadaşlar bir de burayı, burayı açacaktık. Burayı açacaktık. Açacaktık. Açacaktık namını. Granny gel biraz tüfekle oyun oynayalım gel. Gel bebek gel. Tabu tabağım. Bu kimin silahı lan? Dedenin silahı mı amına koyayım? Ben şimdi bak Granny beni arıyor. Ben bu sefer aha o helalsin be reis. Sen bu ülkeye gir lan. Ha kafayı hedef, hedef alacağız. Ha tamam tamam. Ben de diyorum ölmedi amına. Şunu alayım. Tamam ikinciyi de alalım. Süper. Lan be dedem mi lan bu? Aga be. Bom. Anahtarını ver baba sen. Lan dede ne yaptı lan sana? Green key. Lan bu yeşil sandık anahtarı mı lan? Öyle hatırlıyorum sanki. Lan Granny git. Granny lütfen git. Granny git. Tamam yeşil sandık bu aynen. Hatta direkt açalım şu gelmeden. Lan bu padlock key mi lan yoksa dur hele. Bizi kaçak lan. Öldürmek boş boşuna. Burada bak yer, yolu karıştırdım. Ha şimdi öldürsek dur eğer padlock key'se tamam. Ha değilmiş. Bir dakika. O zaman bu şu odanın anahtarı. Hemen gidelim açalım o zaman. Oğlum bak. Oğlum bu oyunda kaç tane anahtar var onu anlamıyorum ben. elli tane var herhalde. Lan amına koyayım bari anahtar var. Lan bu nereye açıyor arkadaş ya? Öldüreceğim ben bunu, az kaldı ha. otuz saniye değil ki lan. on beş saniye anasını satayım sanki. Öldürüyoruz on saniye sonra tekrar geri doğuyor sanki. Neyse tamam gidelim ya, bakarız bir çaresine. Oğlum ben buna kaçmıştım ya.
Uuu. Ucuz ettim. Nerede lan tom pompalı? Ben ağzına sıçmaz mıyım ben bunu? Skara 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 skara. Ne oldu lan? Gevşek. Burası bizim oda, tamam. Tamam, crowbar eyvallah. Ama reis ya nerede ya bunun? Deli edeceğim ya. Vallahi deli edecekler ya. Üf. Lan oğlum bunun harbi diyorum şey nerede lan? Mermi aldıkça mermi de çoğalıyor. Abi başka bir şey yok ki. Ha dur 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 dur. Tamam tamam. Green Key biz ne yapmıştık en son? Buradaydı. Şunu ben bir atayım. Lan o kadar da git git demedik amına. Lan. Kaçtı. Seni ben seni bir daha mı öldüreyim? Aman oğlum. Sıkırı sıkırı. Bundan sonra artık elime tüfekle gezmek zorundayım. Şu mermiyi de alayım. Saklan demedik. Tamam, take ammo. Şey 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 o bizim Green Key nerede reis? Onu almam lazım şurada. Pompalıyı sonradan öldürmem lazım ben bunu. Hemen alayım ben. Başka çare yok ki, başka yok yani. Yani ya bu olması lazım ya da hiç bence. Ondan sen git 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 git. Sen git. Tamam, kapıyı bir daha açamaz. <laughs> Gördüyse bilmiyorum. Ha buymuş bakın. Ben biliyorum oğlum. Ha bu da pet okey. Hadi ben kaçayım. Kaçıyoruz lan. Aga be. Lan Granny sen ne severdik. Ama çok çizgiyi açtın. Lan be dedi, ne yaptılar lan sana? Dedi kaybolmuş. Evet arkadaşlar, bir önden sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.